Kötü arkadaş tarifi. Gençler dinlesin. Bundan daha muhteşem açık hodri meydan. İyi arkadaşla kötü arkadaşı bu kadar güzel anlat. Ben daha iyisini biliyorum diyen varsa lütfen yazsın bana göndersin. Ben de aydınlanayım. Efendimiz buyuruyor ki kötü arkadaş şuna benzer. Bembeyaz bir elbisen var. Ben bu arkadaşla hiç teşviki mesaim yok. Dediklerini yapmıyorum. Bir sadece karşı karşıya oturuyoruz konuşuyoruz diyorsun ya diyor. Bu diyor tertemiz bembeyaz elbiseyle demirci dükkanına girmeye benzer. Muhakkak ey ashabım o dükkana bembeyaz elbiseyle girenin üzerine bir şey bulaşır mı bulaşmaz mı? Bulaşır ya Resulallah. Heh, kötü arkadaş da böyledir. Ya dizilerde bile gösteriyor. Adam birisiyle bir oturuyor bitti. Hayatı kayıyor. İyi arkadaş, iyi arkadaş da koku satan dükkana benzer buyuruyor. Attar dükkanına. Hiç koku sürmesen bile onunla beraber dükkanına gir çık. Üzerine koku siner mi güzel? Siner ya Resulallah. İyi arkadaş da öyledir buyuruyor. O yüzden bizi hep alıyorlardı mübarek zatların elini öptürmeye, huzuruna, anlamasa bile dursun diyorlardı. Hala eğer hayatımda müsbet güzellik olarak bir şey varsa anlamadan bile gittiğim halde o zatların nazarının üzerime devam etmesidir. Daha üstüne bir şey koymadım. Hala oradan yiyorum.